Dur. Şimdi devam et başla.
Evet arkadaşlar bu yalnız Bulgar'dan bir, bir oyuncak. Ku, kuyruğunu böyle, böyle çekiyoruz. Sıfırlatıyoruz. O,
Tamam oyuncağın adını söyle.
o, o oyuncağın da adı obur sincap. Hadi zaya atıyoruz. Hı, Attık. Mavi geldi. Mavi atıyoruz. Şu, şu an bir, biraz kıstı.
Tamam.
Evet tekrar zayı.
Sen sen burada dur oğlum tamam mı? Önüne geçme. Hah.
Evet şu, şu an tekrar atıyoruz.
Tekrar at.
Hop yine mavi geldi. Şu an ma- mavi ağzına atıyoruz. Evet. Atıyoruz.
Oğlum dilinin ortasına getir onu. Dilinin ortasına getir.
Tamam.
Ağzının ortasına yani.
Hı, Evet attık.
Aferin.
Şimdi tekrar zaya atıyoruz. Evet. Te tekrar mavi geldi.
Baba bunu 2-3 kişiyle oyun yapsanıza.
Evet. Evet.
Tamam oyna sen de.
O zaman daha çok beğeni alır.
Sen de oyna gir.
En baştan çekmeniz lazım.
Hayır devam et hadi.
Evet.
Evet. E, Oğluşumun ablası da oyuna giriyor. Gir.
Evet. Tekrar zaya Sefer babam atıyor. Evet. Atıyor. Kırmızı geldi. Kırmızıyı ağzına atıyor. Ve sıra bana değiyor. Ve attım zayı. İstediğim bir renk geldi. Allah tane, tane düştü. Evet. Atıyoruz. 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 Attık. Şu siyah bana geldi. Aa, babama istediğim bir renk geldi. Ve kırmızıyı atıyor. Ve patlamadı. Evet. Sıra bende.
Kesin sen eğleneceksin ki.
Ve evet. Ve patlıyor.
Tamam. Nasıl sıralandığını göster.
E ondan, ondan sonra ya, tamam. Ondan sonra da böyle katların üstüne za
Kartlar üstüne kendi renklerini ekliyorlar.